elli bin T L'lik yaptığım arabanın bankadan kredi kullanmıştığında şeyin üzerine dahil mürteğini eklemişiz. Bunlardan mı yalan? Kafamdan mı uyduruyorum ben bunları? Bana yalancı diyen şerefsiz. Kasko poliçeleri var. dört tane, üç tane kasko var, iki tane trafik var. Ondan sonra kira sözleşmesi bir şey yapmamıştık. Ben sana emanet olarak evimi verdim. Bir yıl içinde de geri alacağım dedim. Beni ofisine çağırdın. Orada dört kişi yok döveceğiz. Süleyman Ünal, Erdal Yorulmaz vardı. Yok döveceğiz, edeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. E, senet imzalattırdın. Dedin ki bankada sicilim bozuldu. Ondan dolayı senet yapmamız lazım. Kira sözleşmesi yapmamız lazım. Gelir göstermem gerekiyor. Eğer bu yalansa namusun şerefin üzerine yemin et. Çoluğun çocuğun üzerine yemin et. Dedim ya şu toz toz zerresi kadar sende namus şeref yok. Yemin et. Hakimin karşısında çıkar söyle. Böyle söyledin. Bankaya vereceğim diye benden kira sözleşmesi senet aldın. Ben zaten sana beş milyon T L, altı milyon T L evimi vermişim. Sahibinden koma girin. Bakın evin değeri ne kadar. Dubleks yüz yetmiş metrekare asansörlü Kültür Mahallesi'nde, Kafeler Caddesi'ne yakın. Şudur budur. Arsa payı olan. Diyor ki ben o zaman parasıyla aldım. iki bin yirmi ikide Egea'lar bile e, üç yüz dört yüz bin lira bandında. beş yüz bin lira dubleks ev mi olur hiç? Öyle bir saçmalık mı olur? Ben beni kandırarak senetleri aldın elimden. Kira sözleşmesi yaptım. Bir yıldır senden e, aramızda bir sözleşme bir şey yoktu. Dolandırarak aldın beni. Onlarca kira sözleşmesi sürekli söylüyorum. Erdal Yorulmaz'ı kefil yazdın. Bu devirde kim kime kefil oluyor? Bana eniştem bile kefil olmuyor. Dayım bile, öz dayım bile kefil olmaz. Sen oraya kefil yazdın. Niye kefile gitmedin? Şimdi e, sana haberleri göstereceğim. Niye kefile gitmedin? Gözüküyor mu bilmiyorum da okuyayım. Antalya Muratpaşa ilçesinde bir yıldır oturduğu evin kirasını tedavi gördü. üç ay ödemeyen, ben üç ay ödemeyen demiş. Sibel Baykara, haberlerden de bakabilirsiniz. İcra yolu tahliye edildi. on iki gündür bahçedeki eşyaların arasında uyuyan Sibel Baykara, sokakta yaşarım artık neyse. üç ayda bu adam tahliye etmiş. Bizim seninle bir aramızda kira sözleşmesi yoktu. Şey yoktu. Ağustos'ta sen tapu sana verdik. Ben sana iki bin yirmi üç Kasım'da sen iki bin yirmi altı Ağustos iki bin yirmi ikide tapuyu sana verdik. Anlaşmazlığa düştük bir yıl sonrasında. Bana zorla kira sözleşmesi imzalattın, senet imzalattın. Ben sana e, iki bin yirmi üç Kasım'ında davayı ilk ben açtım, gittim savcılığa şikayette bulundum.
Ondan sonra davalar başladı. Sen de senetleri, şunu kira sözleşmesini yürürlüğe koydun. Sen on dairen var diyorsun. Bu kadın üç ayda çıkartmış. Sen beni on bir on iki ayda niye çıkartmadın? on üç ayda niye çıkartmadın? Ağustos'tan Ağustos'a kadar bir yıl, üç aydır oradan on beş aydır niye hani bir sözleşme bir şey göndermedin bana? Mahkeme yolu evimden çık diye gönderdim. Çünkü elinde bir evrak yoktu senin. Elinde bir evrak yoktu. Al haberlerde üç ayda evi boşaltmış. on beş ay geçtikten sonra sen benden bir kira bir şey istemedikten sonra bunları da mahkemede söyleyeceğim. Ayrıca bu adam kefil istiyor. Memur kefil istiyormuş şu kadının da haberde. Ondan dolayı ev tutamıyor kadın. Sen neyine güvendin de bana evi verdin orada? Ev zaten benimdi de niye böyle bir şey yaptın ha? Kefil istiyor. Benim orada Erdal Yolulmaz vardı kefil. Niye ona gitmedin? Niye ona gitmedin? Erdal Yolulmaz'ın da senin evi üstüne. Diğer madde on iki yıldır kardeşim o evde ben oturuyorum. Apartmanın adı Sivrioğulları Apartman. Babam hamallıkla yaptı o evi. Şahitlerim de var. on iki yıldır oturduğum odayı. kırk yıldır ben o mahallede oturuyorum. Onun haricinde ben sizi savcılığa tefeci diye şikayet ettikten sonra, dolandırıcı diye şikayet ettikten sonra paniklediniz. Telefonlar dinlenmiş diye başka telefon numaralarına geçtiniz. Beni engellediniz. Onun haricinde dedim ya, bu ev iki bin yirmi ikide değeri dört beş milyon T L idi. Bilirkişi raporu nasıl olsa bunu çıkartacak. Ayrıca evi satan Selim Yüce şahit. Halkbank dekontlar, hesaba geçen para, her şeyi belli. O kadar para etmiyor. O zaman değeri dört milyon T L'ydi. Bir de gelmişler geri zekalı Süleyman Ünal'a Taner midir nedir gelmiş geri zekalı diyor. O zaman diyor evin değeri dört yüz beş yüz bin T L. Nereden biliyorsun lan geri zekalı? Ben evi sattım. Ben verdim Ramazan Bademir'e. Geri almak şartıyla. Haberler. Şimdi buradan İçişleri Bakanlığı'na kaç defa e, ulaşmaya çalıştım. Bir tane polis Uğur abi var. Onun vasıtasıyla ulaşmaya çalışıyorum. Yaptığım işlemleri her şeyi gönderiyorum. Burada annem yaşlı, o davacı oldu ayrıca. Benim davam ayrıca devam ediyor. Kardeşim bu adamlar tefeci. Burada Kemer'de Çukur çetesine operasyon. Bunlar da Kemer'de tefecilik, nitelikli dolandırıcılık, yağma suçlarına. Şimdi bu bir tane çocuk intihar etmiş, ölmüş. Ondan sonra Annesini şikayetçi ediyor. Şikayetçi olduktan sonra on bir milyar lira gelir elde ettikleri tefeci yakalandı. Eğer bir şey olması gerekiyorsa benim mi ölmem gerekiyor? Annemin mi ölmesi gerekiyor? Bu adamlar tefeci, dolandırıcı. Kara para aklıyor. Yurt dışından para getiriyor, kara para getiriyor. Kardeşlerin kurduğu şirketler üzerine kara para aktarıyorlar. Maliye bunu araştırsın. Dedim ya, bu on ikinci Asliye Hukuk, on üçüncü Asliye Hukuk'ta dava devam ediyor. Bir tane daha da dava açılacak. Bir de sürekli gidiyorlar karakola şikayet ediyorlar. Ben babamın hamballıkla aldığı evi üzerine çökmeye, yağmalamaya çalışıyorlar. Dedim ya, burada da çocuk intihar etmiş, tefeciler öyle yakalanmış, kırk sekiz şüpheli diyor. Bunlar da altı yedi tane şüpheli. Avukatından, emlakçısından hepsi tefeci ortak. Çete, çete bunlar. Tetikçisi de Süleyman Ünal. Onun haricinde yine bu mahkemeye sunulmak üzerine haberler burada. Bu dosyalarda verilecektir. Haydar Dümen'in karısı tefecilere bulaşmış. Evi vermiş. Görüyorsanız haberlerde. otuz milyon lira değer biçilik, sekiz milyon lira para ödemişler. Paranın gerisini almamış. Onun haricinde şikayetçi olunca evini geri almış. Diyorum şimdi. Buradan işinizi öğretmek gibi olmasın da savcı ve hakimler. Haydar Dümen'in karısına farklı adalet, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın Fakiroğlu'na farklı adalet istemiyorum ben. Herkese eşit adalet istiyorum. Adam elinde belli evraklar. otuz milyon T L, sekiz milyon T L demiş. Onu da vermemişler. Evin üzerine çökmeye çalışmışlar. Aynı Ramazan Bademir, Mehmet Bademir gibi. Şimdi diğer maddeye geçiyorum. Kendin söyledin Ramazan Bademir. on tane üzerimde daire var dedin. Bunun e, iki tanesi de Ankara'da. Başkasının evleri ama benim üzerime dedin. Erdal Yorulmaz'ın evi de senin üzerinde. Büyük ihtimal o da birisinden mal kaçırıyordu. Ondan dolayı senin üzerine verdi. Ben de mal kaçırıyordum. Senin üzerine verdim. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Öyle bir şey oldu. Yani koyunu kurda teslim ettik gibi bir şey oldu ama inşallah mahkeme yolu alacağız. Ankara'da senin iki evin varmış. Şeyden araştırsınlar. Tapu kayıtlarında çıkar T C'ni girince. Onlar da tefecilikle nasıl aldıysan artık üzerine mi çöktün ne yaptıysan o ikisinin başkasının üzerine herhalde ev. Sen, sen tapu senin üzerinde sadece. Erdal Yorulmaz'ın evi de senin üzerine. Büyük ihtimal o da ya eski karısından ya da başka birisinden mal kaçırıyor. Ondan dolayı senin üzerine verdi. O da yazık yani. Ben de mal kaçırıyorum annemle ablamdan. Başımıza bu geldi.
Ha bir de demişsin Selçuk'un talimatıyla. Ben sana Kasım e, iki bin yirmi üçte dedim ya, savcılığa şikayet ettim. Ablam sana olayı duyması, ben ablamla altı yıldır konuşmuyorum. Annemle dargınız. Kavgalıyız annemle. Beni e, çocuklarımı, üç çocuğumu elinden yurda vermeye çalıştı. Çocuklara bakmıyor diye. Apartmandaki yedi sekiz komşular şudur budur on kişi on beş kişi benim annemle kavgalı olduğumu herkes bilir. Konuşmuyoruz. Geçen gün Mehmet Bademir şerefsiz balkona çıktı. Orada şey yaparken gene dedi sizin evin üzerinde hakkınız yok dedi. Hanıma da öyle dedi, bana da öyle dedi. Ama e, sizin gibi Ermeni döllerine kalmasındansa o ev kan bağım olan, yani ablamın üç çocuğu var, ona kalsın daha şey. Sizin gibi şerefsiz tefeci dolandırıcılara kalmasındansa ablama kalması, üç çocuğuna kalması daha iyi, benim için daha iyi. En azından kan bağımız var sizin gibi Ermeni döllerinin. Dedim ya, evin değeri o zaman dört beş milyondu. Bir Ege'ye açsınlar, internette yazıyor. Dubleks evle Ege bir mi? dört yüz bin liraydı. Onun haricinde telefon kayıtları hiç şey yapmadım. Böyle bir şerefsizlik yapacağınızı düşünmediğim için alırdım kayıtları ama almadım. Benden e, bankaya vermek şartıyla o kira sözleşmesi senetlerini aldığını ortaya çıkacaktır. Yani telefon kayıtları yeter ki bir çıkarsınlar. Şimdi e, şey söylemek istiyorum. Her şeyi geçtim. Ramazan Bademir tefecisi, dolandırıcısı. Her şeyi bak. Sana bir şey dedim. Dedim ya, iki ay önce de mesaj attım. Bunlar doğruysa tamam ev senin olsun ama yalansa tüm Türkiye karın elden geçirsin dedim. Sen bir çıkıp bir mesaj daha, bir şey daha video çekemedin. Savcının karşısına daha gelemedin. Şimdi biz yemin delili istedik. Mehmet Bademir sen de geleceksin. Sen de yemin edeceksin. Vehbettin Bademir'in ofisine geldik, buluştuk. Orada evi anlaşmalı olarak verdim belliydi. Çünkü beş yüz bin T L ev yok. Zaten yüz bin T L'sini atmışım. elli bin T L'sine de trafik kasko yapmışım. Şimdi sizden yemin delili isteyeceğiz biz. O da hakim mutlaka isteyecektir. Şöyle bir şey sorulacak. Sorul-, sorulacak sorulara hiçbir şey saklamadan doğru cevap vereceğime, namusum, şerefim ve kutsal saydığım bütün inanç ve değerlerim, çocuklarım üzerine yemin ediyorum. Bu yemin delilini verebilecek misiniz bakalım? Dedim ya, sizde şu masanın gözükmeyen toz zerresi kadar namus, şeref yok ama bu yemini nasıl edeceksiniz? Bekliyorum mahkemede.
Onun haricinde ev bizim diyorsunuz, tapu bizim üzerimize de. Gerçek kiracınsan bir yıl beni neden aramadın? Bir depozito bir peşin niye almadın? Tapu senin üzerine geçtikten on beş Ekim'e kadar niye bekledin? on beş Ekim'e kadar. Tabii elinde bir e, kira sözleşmesi veya senet yoktu. Ben sana dedim ki altı ay veya bir yıl sonra evimi geri alırım kardeşim dedim. Bu da yalansa namus ve şeref üzerine yemin et. Benim babam vefat etti. Oğlum kaza yaptı. Sadece iki ay Mehmet'le ilgilendik. Araba çarptı. Hastane raporları da orada vardır. Bana evimi ver. Ben sana hani orada aldığım üç yüz elli dört yüz bin T L'ye karşılık apart var. Apartı vereyim dedim. Yok sen olmaz dedin. Hani niye mesaj atmadın kardeşim, kiran sen niye ödemiyorsun diye gerçek kiracınsam. Kerem Polat e, emlakçısıyla aparta bakmaya gelmedim. Konum attım ya Kerem Polat'a. Hala WhatsApp'ta da duruyor. Silmedim. Telefonda duruyor her şey. Diğer madde, Selim Yüce'yi senin ofisine ben getirdim. Hadi her şeyi geçtim. Selim Yüce'yi nasıl ikna edeceğim? Bu evi sana gerçekten satış yapmadın. Doğruları Selim Yüce söyleyecek. Çünkü Selim Yüce'nin bir şeye ihtiyacı yok. Anası babası devlet memuru emeklisi. Adamın işi var. Se- Selim Yüce'nin iki tane evi var. Arabası var. Borsada parası var. Bu evi sana niye satsın yani? Ben talimat verdim. Onun haricinde yine kendimi küfür etmeme zorluyorum. Şey yapıyorum. Zor tutuyorum. Olayları duyduktan sonra benim sonradan haberim oldu. Halam söyledi. Ofisine anlaşmaya gelen Abdullah Karabulut, Sevgi Karabulut, annem, İbrahim Hamcan, dört kişi senin ofisine gelmiş kardeşim. Ramazan Bademir tefeci dolandırıcısı. Selçuk kırk gün peşinden koştu. Dört şahit huzurunda söylemişsin. Beni evi benim sattığımı devrettiğimi söylemişsin. Hadi Selim Yüce'den almıştın. He? Dört tane şahit huzurunda söylemişsin. Bunlar mahkemede gelecek. Benim sattığımı söylemişsin. kırk gün peşinden koştum. Tam bir rezidansa geldim. Bir Vefettin Bademir'in ofisinde Tekin Otogaleri'de buluştuk. İki defa da getirdiysem Selim Yüce ofisine getirmiştim. Anlaşmaya şuna buna. Onun için dört, hani beş, altı defa da aramışım yani. kırk defa iyi yalan söylemişsin. Onun haricinde yine karşı ablamgilin avukatından aldığıma göre cevap dilekçesinde şeyi verdiğimiz cevaba cevap daha yazamamışsın. on iki yıllık on üç yıllık tanışıklığımız var seninle. Zafer Ocakçı mı ne tanıştırdı seni? Orada galerici, o da senin yanındaydı. Onunla dolandırmaya çalıştın. Ne yaptın bilmiyorum da. Ona dair cevap yazamamışsın. Senin yaptığın poliçeler var. Kaç tane ben sana poliçe yaptım. Aramızda organik bağ yok, şu bu bir şey demişsin. Dedim ya sen kara para aklıyorsun kardeşim. Yurt dışına gidince kardeşlerin şirketleri kuruyor. Oraya kara para aktarıyorsun. Yapıyorsun bir şeyler. Döndürüyorsun çarkı. Dedim ya onun haricinde Demişsin ya Selçuk'un talimatıyla açtı davayı demişsin. Tapu iptal davasını. Ben sana Kasım iki bin yirmi üçte açtım. Ablam Temmuz'un yirmisi gibi otuzu gibi ne açmış. Arada sekiz ay var. Niye ben sana açacak olsam baştan sekiz ay öncesinden açtırım. Abla hemen koşun. Evvelden gidiyor. Tefeci dolandırıcı evime çöktü. Bir şey derim, ben ablamla konuşmuyorum da. Annemle de konuşmuyorum. Benim annemle ablamla kavgalı olduğumu binada sekiz tane kişi oturuyor. Karşı komşular hepsi biliyor. Kezban Taşkan olsun, ee, sosyal hizmetlerde çalışan doktor var. Seçkin Akkoyun, Neslihan Akkoyun, onlar taşındı. Onlar dahi biliyor. Onlar e, biraz destek oldular anneme. Komşudur ama Çiler Dikeç, Fatma Çayır, bunlar hepsi biliyor benim annemle kavgalı olduğumu. Kapısını tekmeledim. Hatta kadesi yüklemiş annem. Şimdi e, yine karşı tarafın avukatına demişsin iki buçuk milyon ev vereceğim demişsin. Sahibinden koma girin. Şu an ev beş buçuk altı milyon T L. Hiç kimse bir düşer mi altı milyon T L'lik evi ya da beş buçuk milyon T L iki buçuk milyon düşer mi? üç milyon zarar eder mi? Evi gerçekten almadığın için tabii ne satsam kâr diyorsun şu an ama mahkeme kararını verecektir. Onun haricinde vergi de kaçırıyorsun. Maliye Bakanı'nda senin on tane daire mi var? Yaptığın araba satışları şu her şey senin vergi kaçakçısının önünde giden. Hem tefeci, dolandırıcı, vergi kaçakçı, kara para aklama hepsi var sende Ramazan Bademir, Mehmet Bademir. Şimdi evin değeri beş buçuk milyon T L. Sen demişsin tapuda beş yüz bin T L gösterdik. beş yüz bin T L mi var lan? Tin house'lar şu bu prefabrikleri dahi dört altı metrekaresi prefabrikleri dahi şey veriyorlar. beş yüz bin T L veriyorlar. Ee, ablamların annemin avukatına demişsin Ali Berk Köpek iki buçuk milyona vereceğim demişsin. Evin değeri beş buçuk milyon T L. beş yüz bin aldın. beş yıl içinde bu evi satarsan kardeşim sen beş milyon T L gelir elde etmiş olacaksın. Ama mahkeme yoluyla satılırsa zaten bunun vergisini büyük ihtimal ödersin kardeşim. Şu an evin değeri beş buçuk altı milyon T L. beş yüz bin aldıysan iki yıl geçmiş neredeyse. Hadi üçüncü yıla doğru gidiyoruz. beş milyon T L kâr etmiş oluyorsun. beş milyonda yüzde kırk gelir kazanç vergisi var. O da iki milyon T L. Sen hayatında iki milyon T L vergi ödedin mi? Tefeci dolandırıcı Ramazan Bademir. Vergi kaçırıyorsun işte. Onun haricinde duyduğum haberlere göre e, ablamla anneme şantaj yapmışsın. Davanızı geri çekin diye. Kazanacağından yüzde yüz eminsen niye geri çekin diye şey yap, şantaj yapıyorsun, blöf yapıyorsun. Sen de biliyorsun bir şeyleri kaybedeceğini. Ramazan Bademir hiç merak etme, mahkemeler başlasın. Görüşeceğiz seninle. Yine anlaşma olarak Vehbettin Bademir'in ofisinde konuştuk. Namusunuz ve şerefiniz üzerine yemin edin. Sizde şeref namus da yok ama ofisinde konuşmadım anlaşma olarak verdiğimize dair. Göreceğiz bakalım.
O gün Taner'le şey geldi. Süleyman Ünal evin aşağısında iki bin yirmi ikinin Ağustos'unda diyor ki evin değeri beş yüz dört yüz beş yüz bin T L. Ulan geri zekalı. sekiz ay sonra evin üzerine beş milyon T L kredi çekilmiş. Burada bu mahkemede yine sunulacaktır. Taşınmaz ait tapu kaydı. Bu belediyeden çıkartıldı. Evin üzerine beş milyon T L kredi çekilmiş. yedi sekiz ay sonra. Al beş milyon T L. Görüyorsanız evrak burada. Bu Ziraat Bankası'na verilmiş. İpotekli olarak kredi çekilmiş beş milyon T L. altı yedi ay önce beş yüz bin T L olup da yedi sekiz ayda mı arttı beş milyona çıktı? Bir de kredi verirken bankalar yüzde yetmiş beşine veriyor. Demek ki evin değeri dört beş milyon değeri ki beş milyon T L kredi vermişler. Al buradaki evrak da mı sahte? Tapu müdür yardımcısına vermiş. Bu da mahkemede delil olarak sunulmuştur. Şimdi bu krolar, ben bugüne kadar Kürt mürt demedim. Abi dedim, kardeş dedim. on iki on üç yıllık tanışıklığımız var diye. Daha önce siz Galeri Mudo'ya çökmeye çalıştınız. İsmine çökmeye çalıştınız. Galeri Mudo gibi büyük bir şey, konsept mağazaya. Galeri Mudo yaptınız. Sonra seve seve Galeri Moda'ya çevirdiniz. Bu da mı yalan? Ben seni geçmişten beri tanıyorum. Nasıl bir kro olduğunuzu, şey olduğunuzu biliyorum. Onun haricinde evin değeri şu an beş altı milyon. Tapu kayıtlarında zaten belli o. Emlakçıya kime sorsam bilirkişi raporunda zaten çıkacaktır. Onu tekrardan görüşeceğiz. Yine senin vergi kaçırdığını avukat da söyledi. Telefon kayıtlarında var. Yok vergi şeyin emlak alım satım işlerinde diyor. Verginin şunun yüksek olmasından dolayı. Sen hayatında iki milyon T L vergi ödedin mi? Bunu Maliye Bakanlığı'na göndereceğim. Maliye'ye de söyleyeceğim, şikayet edeceğim. Bunun kayıtlarını inceleyin. on tane ev varsa kaçından ne kadar kazanmış? Kayıtlarda hepsi çıkar. Yine onun haricinde ev benim sattığıma dair biz satış verdik. beş yüz bin T L kredi çekilmiş. Bizim hesaba geçen işte dört yüz seksen dört bin lira mı ne? on altı bin T L işte tapu harcıdır, şudur budur dönersem ve şuraya buraya verilen harç. Biz onu niye yatıralım? Evi biz gerçekten sattıysak. Biz sattıysak alan kişi öder onu. Ama para bizden çıktı. Gerçek bir satış yapmadık.
O da mahkemede delil olarak sunulacaktır. Söyledi zaten avukat. Yine Mehmet Bağdemir. Sen demiyor muydun? Balkona çıkınca da söyledim. Bana beddua etmenden şundan bundan anlaşılmazsak şöyle ondan korkuyorum. Öyle bir şerefsizsin ki para korkusu başka korkuyu şeye getirmiş yani. Sen abinden şerefsiz X C doksan altıda kendi galerinin arkasında saklayan adam değil misin? Süleyman'a şuna buna abime söylemeye çalışıyorum. Demek ki ya abinden çaldın ya da başka bir şey var. Bu paraları da söylemiyorsun, şey yapıyorsun. Onun haricinde beni evimden tahliye ettirdin. Sahte senetlerle, sözleşmeyle. Şimdi ben başka yerden ev tuttum. Yandaki komşunun evini. Mustafa Batı. kırk beş yıllık komşum benim. Bu adam salak mı? Senin on tane evin var bilmiyor musun? iki aydır kirasını ödemiyorum. Ödüyorum. Dekontlarda var. Mahkemede yine isteyin kira sözleşmesi de var. Senin o kadar on tane evin var. Tahliye taahhütnamesi niye yapmadın bende? İki aydır ödüyorum. Bu ay işte bugün on dördü, yarın on beşi. on beşini atacağım, dekontunu da gönderirim. Mahkemede sunarım. Eğer bir şey olsa ben sana on bin lirayı mı ödeyemeyecek adamım? Bulur buluşturur gerçekten kiracın olsam o parayı öderim sana. Ama ben senin kaskonu yapmışım. elli bin T L'lik, yüz bin T L'de ortağına Mehmet Bağdemir'e para vermişim. Vermeseydin de. Vermeseydin görüşeceğiz kardeşim bakalım mahkemede. Dedim ya on altı bin T L kredi masraflarını, şey, tapu harcını, şunu bunu şey yapmışız. Yine Mehmet Bağdemir'in de daha Kasım'ın kaç, geçen yılın Kasım'a kadar poliçe yapmışız. Şimdi gelmişsin borcunu niye ödemiyorsun diyorsun şerefsiz. Onun haricinde ev benimdi. on iki yıldır ben oturuyorum. Zaten Sivrioğulları apartman diye geçiyor apartman. Senden önce Ahmet A. Yıldız var. Şahinler'de polis. Şahit odur. Emekli oldu şimdi. Benim avukatım Abdülkadir Toprak. Onun ofisine de gittim. Kardeşim evim var dedim. E, mal kaçırmam gerekiyor. Senin üzerine benim dedi şu an param yok, yardımcı olamayacağım. Onun haricinde Salim Dönmez. Emekli bir abim. Müşterim de benim. Düğün salonu var şeyde. Lara tarafında. Ona teklifte bulundum. O da dedi bana emekli olduğum için biraz geliri düşük gözüküyor. Ondan çıkmadı. Üç tane şahidim vardı zaten. Senden önce Ramazan Bademir şerefsinden önce onlara gittim. Dedim ki hani biraz şey durum var. Biraz da mal kaçırma durumu söyleyemem. Çünkü o zaman hiç kabul etmeyeceklerdi. Bula bula biz de bulduk Ramazan Bademir'i. Hani dedim ya Ramazan Bademir. Size namus şeref varsa hani şu toz zerresi kadar yok da nasıl yemin edeceksiniz bakalım mahkemede. Ben sana şurada yirmi beş otuz tane şey söyledim. Bunlar yalansa çık kardeşim yalan de. Dekontlar da mı yalan? Bu tapu dairesine alınan şey de mi yalan? Hani diyorum ya buradan hakim savcılara da sesleniyorum. Herkese eşit adalet. Mesela Geçen adam gayrimenkul bir şey satıyorlar. Ya devre mülk otuz altı bin kişiyi dolandırmışlar. Savcı buna takipsizlik veriyor. Tabii onları da hak veriyorum. Ondan sonra adamlar kaç iki milyar T L mi ne dolandırmışlar. Onun haricinde tekrardan sizin paranızı kurtaracağız diye bir daha dolandırmışlar. Ama buna savcı takipsizlik vermiş. Ama diyorum ki bu adamlar tefeci, dolandırıcı. Yağmalamaya çalıştılar beni. Mahkeme devam ediyor. Hani ona göre karar vermesini istiyorum. Onun haricinde mahkemede zaten şahitler gelecektir. Hani Selim Yüce'yi nasıl satın alacaksınız bakalım. Doğrularını söyleyecek. Hani diyorum ya, namusunuz, şerefiniz üzerine yemin edin bakalım. Sizde olmayan şey. Görüşeceğiz bakalım. Bu videoyu da çekmek şart olmuştu. Kaç zamandır aklımdaydı. Size otuz tane madde saydım. Hepsi orada şeyde. Evraklarda var. Yalan söylüyorsam herhalde namussuzum ben de. Ama bunların hepsi gerçek. Buradaki evraklarda, geçen dekontlarda Mehmet Bademir şerefsizin önce Danyal Soydan'a attık, hani o gün kredi çekilip de tekrar soyadı bir olmasın diye maliye takılmayayım diye Davut Soydan'a, ondan sonra da Mehmet Bademir'in hesabına geçti o para. İstendiği zaman yirmi altı Ağustos iki bin yirmi ikideki dekontlarda çıkacaktır. Şerefsiz gelmiş bir de borcunu niye ödemiyorsun lan diyor. Kim kime bir kuruş veriyor şimdi? Görüşeceğiz, o parayı da alacağım, hiç merak etme. Tek tek mallarınıza icra koyduracağım. Banka hesaplarınıza. Görüşeceğiz bakalım kara para aklayan tefeciler, yağmacılar, siz dolandırıcılar.